Gel kızım. Merhaba Hasibe.
Abi. Sinan Bey. Abi.
Dur kızım.
Baba.
Hadi kızım.
Baba beni bırakma.
Kızım halana git.
Gel canım. Gel halacığım bana, hadi gel.
Hadi kızım, hadi Ayşe'ciğim.
Baba, baba.
Hadi güzelim. Yapma, yapma,
Baba beni
Ayşe'cim gel bana canımın içi.
bırak beni hadi.
bırakma.
Hadi halana git.
Hadi canım gel bana.
Ben babamla gideceğim.
Kızım ben geleceğim şimdi hadi.
Hadi gel.
Baba, baba, baba.
Al Ayşe'yi. Al Ayşe'yi içeri götür Meriç.
Gel canım.
Baba beni bırakma.
Tamam canım.
Ne oluyor Sinan?
Yok bir şey anne. Bir ifade verip geleceğim. Ben Vüsat'ı aradım ama ulaşamadım. Sen ara, söyle emniyete gelsin.
Ne işin var senin emniyette? Ne diyeceğim ben Vüsat'a?
Sen Vüsat'ı bul yeter. Bir an önce gelsin. Hadi gir artık içeri.
Hayır. Niye götürüyorsunuz oğlumu? Bu ne saygısızlık?
Anne gir içeri dedim.
Biz görevimizi yapıyoruz hanımefendi.
Anne sen girsene içeri ya.
Ne olduğunu öğrenmeden adım atmam.
Ya bir ifade verip geleceğim diyorum, hadi gir.
Bu araca Sinan Bey, beraber gideceğiz. Buyurun.
Allah'ım, bunu da mı görecektim ben?
İstemiyor musun oynamayı?
İstemiyorum.
Peki ama gül artık Arda'cığım, hadi tatlım. Aa bak dayın geldi.
Of of of, bir hamburger aldım Arda, parmaklarını yiyeceksin.
Yemeyeceğim ben.
Neyi? Parmaklarını mı?
Hamburgeri.
Olur mu canım öyle şey? Bu hamburger yenmez mi? Ketçaplı, mayonezli.
Yemeyeceğim işte.
Ama böyle yaparsan annen çok üzülür. Sen anneni sevmiyor musun?
Seviyorum ama artık babamı sevmiyorum.
Böyle söyleme Arda'cığım.
Babam Ayşe'yi götürdü.
Büyükler bazen yanlış şeyler yapıyorlar değil mi Nusret Hanım?
Hı hı.
İnsan baba olunca hata yapmaz diye bir şey yok, yapabilir.
Tabii yapabilir.
Ama hata yaptılar diye babaları sevmemek olmaz değil mi?
Olmaz.
Bence Arda aslında babasını seviyor.
Bence de.
Ama babam Ayşe'yi götürdü. Ayşe çok ağladı giderken.
Sigara?
Teşekkür ederim, kullanmıyorum.
Ne içersiniz? Çay, kahve?
Sağ olun, bir şey içmeyeyim.
Bir Türk kahvesi yaptırayım Aliye Hanım'a. Şöyle karşılıklı.
Vaktim çok az Güven Bey, gerçekten.
Peki. Nasıl isterseniz. Evet. Kaç senedir evlisiniz?
Yedi.
Oh, çok genç evlenmişsiniz.
Evet, öyle oldu.
Akıllı adammış eşiniz. Sizin gibi güzel bir kadını bulunca tabii. Evet, e, anlatın bakalım meseleyi.
Eşimin bir kadınla ilişkisi vardı.
Sizin gibi bir karısı varken hem de. Allah Allah, ne akıl.
Güven Bey, anlatayım mı?
Ee, evet, buyurun dinliyorum.
Hala,
Söyle canım.
babam artık gelmeyecek değil mi?
Olur mu öyle şey Ayşe'cim? Gelecek. Gelecek tatlım. Üzülme sen, olur mu?
Hala biraz öğlen uykusuna yatalım mı?
Yatalım. Gel Ayşe'cim. Anne, biz öğlen uykusuna yatacağız Ayşe'yle.
İyi, yatın. Alo, merhabalar efendim. Ben İkbal Karahan. Nasılsınız hanımefendi? Sağ olun, biz de iyiyiz çok şükür. Ya uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ben Vüsat Bey evde mi diye soracaktım, bürosunda bulamadım da. Ya, Tekirdağ'a gitti demek. Ne zaman döner? Yok yok, mühim bir şey değil. Sinan için aramıştım. Evet, o mesele. İfadesini alacaklarmış da. Eh, bir şey çıkacağından değil de can sıkıntısı işte. Yok yere. Peki hanımefendi. Bir haber alırsanız bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Çayınız İkbal Hanım.
Ne?
Çayınız.
Evet. Mesele anlaşılmıştır Aliye Hanım. Halledeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Nasıl?
Kolay canım. Bana bırakın.
Tamam da yani ne yapacağız, ne diyeceğiz, ne olacak şimdi?
Kolay dedim ya.
Kolay olduğunu anladım Güven Bey ama bana da anlatabilir misiniz neden kolay?
Sabırlı olun Aliye Hanım. Bu ne acele? Hı? Mı? Bakın. Yemek vakti geçiyor neredeyse. Şimdi kalkalım. Şöyle ikimiz bir boğaza uzanalım. Güzel bir balık yiyelim, değil mi? Şaraplarımızı içerken anlatacağım size neden kolay olduğunu.
Siz beni ne sanıyorsunuz?
Aliye Hanım.
Ne hakla bana böyle bir teklifte bulunursunuz?
Aliye Hanım, anlıyorum gerginsiniz. Sakin olun biraz. Rahat rahat konuşmak için bir yemeğe çıkalım dedim. Bunda kötü bir şey yok ki.
Yanlış adrese gelmişim. Vaktinizi aldım, kusura bakmayın.
Aliye Hanım, yanlış anladınız.
Merhaba Sinan Bey.
Merhaba.
Ben Komiser Şahin Çelik. Niye burada olduğunuzu biliyorsunuz değil mi?
Hayır bilmiyorum. Niye buradayım?
Bilmeniz lazım aslında. Ümit Aydın'ın annesi Pembe Aydın, kızının ölümünün araştırılması talebiyle savcılığa dilekçe vermiş.
Ee, benimle ne alakası var?
Ümit Aydın'la ilişkiniz varmış. Savcılığın talebiyle sizi gözaltına aldık.
Ne yani, zanlı mıyım?
İfadenize başvuracağız. Ama avukatınız gelmeden konuşmama hakkına sahipsiniz tabii.
Bakın Şahin Bey kardeşim. Benim sakladığım hiçbir şey yok. Alnım açık. Ama madem avukatım gelmeden konuşmama hakkım var, o zaman avukatımı bekleyeyim.
Bence de. Aradınız mı avukatınızı?
Henüz ulaşamadım ama ulaşırlar.
Güzel. Bir şey içer misiniz, çay filan?
Deniz evde misin? Canım seni merak ediyorum. Beni ara. Cebim açık. Seni seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Arda Bey, şunu rica edeyim. Mersi.
Arda Bey, telefona bakar mısınız?
Bakarım. Alo?
Alo Arda.
Benim, siz kimsiniz?
Ben Deniz abin, tanımadın mı yoksa?
Şimdi tanıdım.
Senin sesin niye öyle boğuk geliyor bakayım?
Sesim mi?
Oğlum maskeni çıkar da konuş.
Şimdi iyi mi?
Heh, şimdi iyi. Nasılsın?
İyiyim, dayımı çağırayım mı? Ama hastası var, dişini çekiyoruz.
Yok yok çağırma, hem ben seni aradım. İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Senin iyi olduğuna da çok sevindim. Dayına selam söyle olur mu? Annene de.
Söylerim, teşekkürler.
Deniz abin miydi arayan?
Hı selam söyledi. Sana bir de anneme.
Sağ olsun. Ağzınızı çalkalayıp tükürün lütfen.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Beni istemişsiniz Naci Bey. Hoş geldiniz.
Bir akşam gözünde aşk tüterse, geçmiş günler aklından geçerse, kalbin bomboş, ümitler biterse, sen üzülme, ben varım.
Yüz, yüz yirmi.
Neler geçti kim bilir başından, sevgi umdun hep
Ya
Buyurun.
başkalarından.
çok güzelsiniz.
Araba gidenlerin ardından, o giderse
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
ben varım. Zaman durdu sanki, beklerken
Aliye Hanım.
Merhaba Deniz Bey.
seni. Ben bir tek sevgiye bağladım.
kalbimi.
Çok teşekkür ederim Naci Bey. Ellerinize sağlık.
Rica ederim, ne demek?
Ben geldim Naci Bey.
Hoş geldin Aliye, gir içeri.
Ama çok işim var.
Gel gel.
Buyurun.
Sağ olun hanımefendi. İyi günlerde giyin inşallah.
Teşekkür ederim. Şu danteller gelince beni ararsınız değil mi?
Tabii ararım, hiç merak etmeyin.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Size de.
Aliye ne oldu? Ne dedi Güven Bey? Ne oldu kızım, anlatsana, ne dedi adam?
Sonra konuşalım isterseniz Naci Bey. Benim çok işim var.
Ha, bir şey olmuş. Anlat Aliye hadi.
Ben Güven Bey'i tutmaktan vazgeçtim.
Hayırdır inşallah, neden?
Önemli değil. Neyse ben işime...
Ne oldu Aliye?
Yok bir şey Naci Bey, vazgeçtim işte.
Bana bak, adam asıldı mı yoksa sana?
Davranışları hoşuma gitmedi.
Ne yaptı, ne dedi?
Israrla soruyorum şimdi ne olacak, ne yapmam lazım diye, yemeğe çıkalım orada konuşuruz diyor.
Ne? Yemekte mi konuşacakmış?
Ya belki iyi niyetliydi bilmiyorum ama ben böyle şeyleri kaldıramam Naci Bey.
Bak sen şu herifin yediği halta.
Naci Bey boş verin, sizin kaç yıllık müşteriniz. Belki ben yanlış anlamışımdır.
Sen de yanlış anlayacak göz yok Aliye. Ne anladıysan doğrudur. Ah, nasıl yaptım ben bunu? Nasıl gönderdim seni o adama?
Ne olur boş verin. Ben verdim zaten cevabını.
Ondan hiç şüphem yok. Ben kendime kızıyorum şimdi. Ama sen hiç merak etme. Nasıl olsa gelecek buraya. Ben sorarım hesabını.
Lütfen benim yüzümden bozmayın müşterinizle aranızı.
Güven Bey yalnız müşterim değildi ki Aliye, dostumdu. Ben dostuma kefil oldum, müşterime değil. Vah yazıklar olsun. İnsan tanıyamıyormuş demek ki bunca senelik dostunu, müşterisini.
Ya sizi de üzdüm, kusura bakmayın. Ben işime döneyim.
Teessüf ederim. Teessüf ederim.
Ne olmuş Naci Bey?
O Güven denen herif Aliye'ye asılmış.
Ah, emin misiniz? Aliye yanlış anlamış olmasın sakın.
Süheyla senin derdin ne?
Kaç saat oldu? Nerede kaldı bu çocuk?
Gene meşgul, gene meşgul.
Abimin telefonu hala kapalı anne. Ulaşılamıyor. İfadesini alıyorlar herhalde.
Bir ifade almak bu kadar uzun sürer mi? Vüsat'ın bürosunu bir daha ara. Gelmiş mi bakalım?
Anne gelse ararlardı bizi herhalde değil mi?
Belki geldi de haber vermeyi unuttular. Ara hadi.
Hayret bir şey.
Peki ne zaman geleceğini biliyor musunuz?
Yok muymuş? Gelmemiş mi hala?
Unutmazsınız değil mi aradığımızı söylemeyi?
Meriç Hanım, Meriç Hanım.
Ne var Hasibe? Telefonla konuşuyor, görmüyor musun?
Peki teşekkür ederim. Ne oldu Hasibe abla?
Kızan uyandı. Ağlar be ya.
Hasibe al getir canım uyandıysa. Allah Allah! Bunu da mı haber veriyorsun?
Getiremedim. Altına etmiş.
Ne?
Her yanı ıslak. Çıkaramam yataktan. Tutturdu annem de annem diye.
Aa, Ayşe hiç yapmaz böyle şey.
Büyütme Meriç. Çocuk bu, yapar.
Tamam Hasibe abla, ben ilgilenirim şimdi.
Of! Of! Kime arayalım, kime haber verelim bilmem ki.
Oğlum, azıcık kalk da şunu ölçeyim.
Anneanne ders çalışıyorum ya, görmüyor musun?
İki dakika canım. Aa, kalk. Ay oğlum sana örüyoruz, farkındasın değil mi? Uzun uzun bir şey mi olsun yani?
Anne ya, senin şu kurabiyelere ne kadar şeker koyuyorduk?
İki su bardağı. Gel. Höbücü. Boyu da uzamış ayol, tamam. Devam edebilirsiniz beyefendi dersinize.
Cevizi ne zaman koyuyorduk peki?
En sonunda be yavrum, her şeyini koyduktan sonra üstüne üstüne serpiyorsun. Hayrola, kurabiye mi yapıyorsun?
Hı hı. Arda sevinsin istedim. Ne bileyim, ne yapabilirim ki başka çocuk için?
Ah canım benim, canım. Benim mahzun güvercinim. Nasıl da üzüldü çocuk. Ay Nusret, çok fena oldum ben. Ya bu kadar da olmaz ki. Aliye'nin gözyaşları.
Adamda vicdan yok, vicdan. Baba olacak güya.
Aa, evet.
Anneanne. Benim babam hiç sorun çıkarmadı mı annemle ayrıldıklarında?
Ne gibi yavrum?
Ne bileyim, oğlumu ben alacağım diye hiç tutturmadı mı?
Doğruyu mu söyleyeyim oğlum?
Tabii ki.
Boş ver.
Anneanne lütfen.
Tutturmadı. Anan al oğlunu sen bak der diye ödü koptu. İyi ki tutturmadı. İyi ki tutturmadı. Ben oğlumu kimselere verir miyim? Beni çiğnemesi lazımdı seni almak için. Gel bakayım gel.
Güzel tosunum benim, tosunum.
Oğlumu görmeden şuradan şuraya gitmem dedim. Beni derhal oğlumun yanına götürün.
Hanımefendi kaç defa söyleyeceğim? Bu mümkün değil, görüşemezsiniz.
Evladım anlamadın galiba. Benim adım İkbal Karahan. Rahmetli iş adamı Haydar Karahan'ın hanımıyım ben. Onun için uzun etme de beni oğlumun yanına götür.
Vallahi teyzeciğim, istersen George Bush'un hanımı ol. Kim olduğun beni hiç ilgilendirmiyor. Kanundan büyük değilsin değil mi? Onun için şimdi derhal evine dön, sakin sakin otur ve sonucu bekle. Bir şeye ihtiyacınız var mı Sinan Bey?
Yok.
Avukatınız gelmedi hala.
Gelir.
İyi de vakit geçiyor.
Biriniz kapıya bakın.
Ben bakarım.
Ay bu da kim akşam akşam?
Aman iş çıkmasa bari başımıza.
Sen çıkmıyor musun Ali abla?
Hayır, onun işi var daha çıkamaz.
Bitti sayılır, bir eteği kaldı.
Hangi rüzgar attı seni bu saatte Selin? Ne iyi ettin de geldin. Ne içersin?
Bir şey içmem Valentino, sağ ol. Şuna bir baksana. Siz dikmişsiniz bunu, öyle mi?
Oo, Oo, Azade Hanım haftanın şıkı seçilmiş ha. Bak hiç haber veriyor mu?
Fiyatını artırırsın diye çok korkmuştur.
<laughs> Şimdi iki misli arttıracağım. Madem haber vermedi görür o gününü.
Azade'nin elbisesini kim diktiyse buna bir el atsın Valentino. Yeni yaptırdım ama olmadı. Hiç içime sinmedi.
Oh iyi olmuş. Sen Valentino'ya gideceğine başkasına gider misin?
Ne desen haklısın. Uyduk başkalarına. Ama ocağına düştüm şimdi, bir el uzat.
Ben çıkıyorum Naci Bey. Selin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Bir çare düşünelim buna, çok acil.
Bana Aliye'yi gönderir misin Süheyla, çıkmadıysa tabii.
Yo çıkmadı tabii. Ne oldu ki?
Şuna bir baksın bakalım. Hmm.
Almışlar Sinan'ı ha?
Evet, öyleymiş.
Ee, bırakacak değillerdi peşini.
Senin de parmağın var bu işte, öyle değil mi abi?
Var tabii. Gencecik kızın kanı yerde mi kalsın?
İyi de sana ne? Kız ölmüş gitmiş. Kardeşin değildi ya.
Olur mu oğlum öyle şey? Amma da vicdansızsın ha. Bir uğraşan olmasa.
Abi bırak. Yeme beni.
Aga, sen ne demeye getiriyorsun? Ne oluyor?
Sinan Karahan senin işi kapmış. Şu İstanbul'daki büyük iş. Öyle diyorlar.
Sinan geçmiş olsun.
Sağ ol. Nerede kaldın Vüsat ya?
Tekirdağ'daydım. Şarjım bitti yolda. Kusura bakma. Nasılsın?
Nasıl olabilirim? Hadi hallet şu işi de gidelim.
O kadar kolay değil Sinan, otur.
Ne demek kolay değil Vüsat? Ben kaç saattir buradayım sen biliyor musun?
İyi de...
Hadi abi ne gerekiyorsa yap. İfade mi vereceğiz, ne yapacaksak yapalım. Bir an evvel çıkıp gidelim şuradan, sinirlerim alt üst oldu.
Sinan, otur sakin ol. Mahkemeye çıkıncaya kadar buradasın.
Ne?
Tanıkla yüzleşmen gerekiyor. Onun için ek gözaltı süresi istemişler mahkemeden.
Ee?
Pazartesiye kadar sabredeceksin.
Vüsat şaka yapma. Hiç şaka kaldıracak halim yok.
Ben şaka yapmıyorum Sinan.
Pazartesiye kadar buradayım öyle mi? Bugün daha cuma.
Farkındayım. Çabuk çabuk anlat şimdi bana. Polise ilk ifadende ne dedin?